Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'den yeni fotoğraflarımızı topladık. Her zamanki gibi fotoğraflar birbirinden güzel, birbirinden özel sizler için geliyor. Arkadaşlar, Demet Özdemir de diğer ünlüler gibi tatil yapıyor ve tatil yaparken magazincilere yakalandı. Demet Özdemir Alaçatı Roop'ta görüntülendi. Oyuncu bu zorlu pandemi dönemini atlatıldığı için çok mutlu oldu. Uzun zamandır yaz projelerinde çalıştığı için tatil yapamadığını söyleyen Demet Özdemir bu ay çok iyi geçirdiğini ve arkadaşlarıyla, ailesiyle ayrı ayrılıkta çok güzel tatil yaptığını söyledi. Şimdi sizlere Demet Özdemir'in Alaçatı'da tatil yaparken görüntülenen fotoğraflarını sunmaktayız. Umarım ki beğeneceksiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.